Güncel mevzuatla ilgili açıklamalarımıza devam ediyoruz. Bu bahsimizde hakemlerin vergilemesinde ne gibi yenilikler getirildi, nasıl bir değişiklik yapıldı, bunları izah etmeye çalışacağım. İlk önce şu sorunun cevabını bulalım. Hakemlere yapılan ödemeler ve sağlanan para, ayın ve menfaatler hangi gelir unsuruna girer? Aynı soruyu sporcular için de sormuştuk. Aynı cevabı burada da alacağız. Aynen sporcularda olduğu gibi hakemlerde de bu ödemelere ücret diyoruz. Gelir Vergisi Kanunu uygulamasında spor hakemlerine yapılan ödemeler veya bunlara sağlanan para, ayın ve menfaatler ücret sayılmaktadır. Burada yapacağımız açıklamaları hangi mevzuattan takip edebilirsiniz arkadaşlar? Bunun cevabını hemen vereyim. Gelir Vergisi Kanunu'nun 29. 61. maddeleri ile 311 seri nolu Gelir Vergisi Genel Tebliğ'nin 4. bölümünde şu bahsedeceğim konular açıklanmıştır. Bilgilendirmemiz bu mevzuatı izaha yönelik olacaktır. Can alıcı soruya geldik. Hakemlerin vergilemesinde yapılan değişiklik nedir? 7194 sayılı kanunla yapılan değişiklik öncesinde tüm spor yarışmalarını yöneten hakemlere ödenen ücretler istisna kapsamında idi. Bu istisnanın kapsamı daraltılmıştır. 7194 sayılı kanunla yapılan düzenleme ile istisnanın kapsamı şöyle daraltılmıştır. Birincisi, profesyonel spor yarışmalarını yöneten spor hakemleri istisna kapsamından çıkarılmıştır. İkincisi arkadaşlar, basketbol ve voleybol spor dallarının en üst liglerindeki yarışmaları yöneten spor hakemlerinin aldıkları ücretler de istisna kapsamından çıkartılmıştır. Peki bu yeni hükümler hangi tarih itibariyle yürürlüğe girecek? 1/1/2020 tarihinden itibaren yapılan ödemeler biraz önceki iki grup bağlamında ücret hükümlerine göre vergilendirilecektir. Arkadaşlar, amatör spor yarışmalarını yöneten hakemler bakımından eski istisna hükümleri, eski kolaylıklar devam ettirilmektedir. Şimdi amatör spor yarışmalarını yöneten hakemlere ödenen ücretler bakımından vergisel hangi imkanlar var? Bunları topluca size bir izah edeyim. Arkadaşlar, 3 tane imkandan, ana imkandan bahsedebiliriz. 1. Bu ödemeler istisna kapsamındadır. 2. Bu ücret ödemelerinden gelir vergisi tevkifatı da yapılmaz. Üçüncüsü, bu gelirler için yıllık beyanname verilmeyecektir. Arkadaşlar, hatta diğer gelirleri nedeniyle beyanname verilmesi halinde de istisna kapsamındaki ücret gelirleri, yani amatör spor yarışmalarını yöneten hakemlere ödenen ücret gelirleri beyannameye dahil edilmeyecektir. Tekrardan şu önemli hususu hatırlatıyorum. Basketbol ve voleybol spor dallarının en üst ligleri bu imkanların haricinde tutulmuştur. Buradaki en üst lig belirlemesine dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Basketbol ve voleybol spor dallarının en üst ligleri arkadaşlar istisna kapsamının dışına çıkartılmıştır.